Düşündüğümde eğer bir matematik algısıyla, hiyerarşisiyle ya da denklemiyle yaratıldıysa evren, evet bakıldığında ince, çok ince bir günümüz diliyle, seküler dille matematiksel bir altyapısı var evrenin. Yani matematiksel bir işleyişi de var. Tabii bu tanımlar bizim şu anki ulaşabildiğimiz kavram tanımları. Bundan 50 sene sonra bu matematik yerine başka bir kavramla da izah edilebilir. Nasıl ki bir dönem fizik konuşulurken daha sonra kuantum fiziğinin konuşulduğu gibi. Matematiksel bir formül ile şüphesiz yaratmıştır Allah. Şimdiki ismiyle biz ona matematiksel yapı diyebiliriz. Ama Adem'i var etmeye başladığında, Adem'i var ettiğinde harfleri de var etmeye başladı. Adem ne zaman konuşmaya başladığında, yani ona Allah suhufları indirmeye başladığında o harfler cümlelere, o cümleler konuşma dili, yani bir ötekine aktarılacak bir dil gelişti. Yani harfler oluştu, harflerden kelimeler oluştu, o kelimelerden cümleler, sonra hitap edilmesi gereken bir öteki insan olması icap etti. Bu burada bir tarafta dursun. Hani bu ayrı bir ontolojik yaratılış, varoluşsal bir durum. Şimdi ne zaman ki insan ötekiyle ilişki kurmaya başladı, yani hitabet başladı, davet başladı, sohbet başladı, muhabbet başladı, o zaman konuşmanın da sesin de bir enerjisi, bir frekans boyu, kısacası bir alt matematiği gelişti. Yani aslında o da karşı tarafı etkileyebilecek bir forma bulanmaya başladı. Çünkü vahiy dili bir etkileşim, etkileme dilidir aynı zamanda. Yani ayet, Allah'ın ayetleri, yani işaretleri etkileme üzerine de inşa edilmiş. Ama bu etkilemeyi hem sözlerin etkisiyle hem de o sözlerin frekanssal etkileriyle sağlıyor. Tabii frekans deyince burada yine bir matematiksel hesap kitap devreye giriyor.
Bunu da hani bir tebliğ olarak kullandı peygamberler. Bunu da hani bir tarafa koyalım. Sözcükler, yani bizim kelimelerimiz çıktığı frekans dalgasına göre karşı tarafı etkileyebiliyor. Buradan o tespiti alıyoruz. Ama varlığı da etkiliyor. Yani bir insan ve diğer canlıları da etkileyebiliyor. Örneğin sadece ses tonunun sertliğiyle bir kedi ve bir köpeği durdurabiliyorsun. Hani kaşın gözünün sertliğiyle hmm falan deyişin, hani evcil hayvan olan bilir, hani köpek birden durur. Hafif bir tebessümle veya pozitif bir halle, cümleyle o hayvanın ya da o evdeki küçük çocuğun hani hemen sevgisi veya ilgisini tekrar geri alabilirsin. Durdurmaya ve ilgiyi tekrar üstüne çekmeye de yarayabiliyor. Söz burada, yani ağızdan çıkan bu söz aynı zamanda varlıkla iletişim kurduğu için bir olma kabiliyetine de sahip. Oluş haline de sahip. Ama burada da zihnin sesi denilen sesin devreden çıkması lazım. Yani şimdi manifest etme gibi cümleler kullanılıyor. Yaratıcılık manasına gelen. Evet, insanın Allah ona bir yaratıcılık özelliği vermiştir. Bir tek esması dışında, ilahlığı dışında bütün esma ilahisini vermiştir. İnsanda da bu yaratıcı kuvve vardır ama insanın yaratıcılığının olayı şudur. Var olan bir şeyi diliyle davet edip yaratabilir. Yani o zaten yaratılmıştır aslında. Yani kısacası insan bu bağlamda manifest etkisi eksik olan bir varlıktır. Yaratıcılığı eksik olan bir varlıktır. Şimdi o sözlerle bir yaratım başlatabilir. Ama başlattığı yaratım daha evvel kün feyekün, ol dedi ve oldu kısmından alınır ve bedenlenir, varlığa bürünür, oluşur. Bu ne demek? O zaten vardı. Sözle ben onu davet ettim. Söz ayet olur, söz sure olur, söz hadis olur, söz küfür olur, söz beddua olur. Bir dolu sıfata bürünebilir bir söz. Yani cümleler bir dolu sıfata bürünebilir, negatif ve pozitif, uyarıcı veya kınayıcı hale gelebilir. Ama zihin sesi burada mühim. Eğer benim bir şeyi yaratabilmem için, yani olanı bu dünyaya tecessüm ettirebilmem için, boyutuna indirebilmem için benim zihnimin sesinin bir kere bana müdahale etmemesi lazım.
Zihin sesi, Kur'an'da Allah şeytan da vahyeder diyor. Yani böyle söyleyince öyle şey mi olur diyorlar. Ama bunu Kur'an okumama cehaletine bağlayabiliriz. Çünkü Kur'an'da Allah diyor ki şeytan da vahyeder. Ne demek? Kendi avanelerine ilham edebilir demek. Avaneleri kimlerdir? Avanelerinin soyut ve insana etki eden kısmı konuşan zihindir. O konuşan zihnin tamamıyla bedensel etkisine giren kişilerde onun avaneleri olur. Yani sert bir ifade olabilir ama iyi düşünürse bu yayını izleyen arkadaşlarımız, çünkü hemen reddetmeye meyilli bir toplumuz biz. Tefekkür ne zaman ibadet olmaktan çıkarıldı? Tefekkür farz olan bir ibadet. Biraz düşünmeliyiz. Yani benden çıkanı ben bile düşünüyorum. Buradan duyduklarını onlar da düşünsünler. Tabii ki ben %100 doğruyu söylüyorum demiyorum. Bu ayrı bir şey, tartışmaya açık bir konu. Eğer şeytan, yani zihnin sesi, biz bu sesi bize ait olmayan, bizi etkisi altına almaya çalışan bir ses olarak kabul edersek, o zaman burada nefs terbiyesi ve tezkiyesi devreye giriyor. Kısacası Sufiler ne yapıyor burada? Kendilerine gelen ilhamı iki yolla ayırıyor. Bir, bu eğer Allah'ın emir ve yasaklarına uygunsa o ilhamı tutuyorlar. Değilse bunu şeytanın bir ilham olarak kabul edip tutmuyorlar. Çok açık ve bizi rahatlatan bir şey. Velev ki zihnin sesi ortadan kalktı, hakkın sesi yani kalbin sesi duyulmaya başladı. İşte o zaman varlık, Allah'ın yarattığı bu varlık, alemdeki her şey dil ile iletişim kurmaya başlıyor. Biz dilimizle daha doğrusu iletişim kurmaya başlıyoruz. Şimdi birinde kusur görmek dediğimiz bir şey, eksiklik görmek dediğimiz bir şey, Sufilere göre kişinin kendi yansıttığı eksikliği görmesi demek. Tezahür denir buna. Yani ben içimi, içimdeki duyguları temessülle yani ete kemiğe bürünmüş bir halde karşı tarafta görebilirim. Gerçek er kişi gördüğü manzaradan ilk etapta bu bende var mı diye sorusuyla bakmalı. Ondan sonra kınamak yerine ya mesafe koymalı ya da ses çıkartmadan olanı olduğu gibi kabul edip işine bak. Fakat biz öyle yapmıyoruz. Ya kınıyoruz Ya eleştiriyoruz ya yargılıyoruz. Biz gördüğümüz manzarayı, bir eksikliği, bize benzemeyeni ya eleştiriyoruz, haddimizi aşıyoruz eleştiride de. Eleştiri bir yere kadar masum. Ya kınıyoruz ya da yargılıyoruz. Bu sefer şöyle oluyor. Almamız gereken dersi ilk etapta almadığımız için o gördüğümüz manzara bizde var mı sorusunu sorup önümüze bakmadıktan sonra oturup bir de yaratılmış olanı yargıladığımız zaman bu sefer ne oluyor? Söz onu alıyor, sana söylenmiş bir söz gibi kaderin haline getirmeye başlıyor. Yani çekim yasası dedikleri hikaye. Nasıl oluyor? Çünkü söz bu alemde hep seyreder, gezer. Söz hep hay ve diridir yani. Ben kınadım, yargıladım ama yargıladığıma gitti. Onda bir karşılık bulamadı çünkü o öyle yaratılmıştı. Veya o kendinden habersizdi. Belki uyarılsa uyanacaktı. Onun yerine ne oldu? Kınandı, yargılandı. O söz döndü, döndü, döndü. Eskiler der ya, beddua etme döner dolaşır sana gelir. Kınama döner dolaşır sana gelir. Bu sefer ne oldu? O söz tekrar geldi. Benim alanıma düştü. Benim alanıma sadece düşmekle de kalmadı. Var olan zihin sesimi, çünkü zihin sesim olduğu için ben kınadım ve yargıladım. Zihin sesimi daha çok tetikledi. Ben yargıladıkça kendi benliğim büyümeye başladı ve ben kendimden başkasını beğenmemeye başladım. Eskilerin bir tabiri vardır. Küçük dağları işte ben yaratmış gibi geziyor derler başkaları için böyle hani burnu havada tipler gördükleri zaman. O tip insanlar genelde öyledir. Hep kusur bulurlar. Hep başkaları suçludur. Hep bunlar kurtarılmayı bekler. Hep bunlar eksik iş yapar, tamamlanmayı bekler. Ya işte hep bir ajitasyon havaları vardır ama onlara istediğin fırsatı ver. Gerçekten de yardım eden insanları tanımazlar bile onlar. Yani bu aslında bir nefse emmarenin tavrıdır zaten. Yani sert tavrıdır. Ajitasyonu çok iyi bilir. Bir o kadar yargılamayı çok iyi bilir. Bir o kadar herhangi bir kurala bağlı değildir. Büyüklere bakınca Hazreti Mevlana'ya, İbn Arabi'ye, Hazreti Sühreverdi'ye, birçok veliye ki hepsi aynı şeyi söylüyorlar bu arada. Ama en yakın, en bunu böyle deruni ifade etmiş ve bize ulaşmış, bu bilgilere ulaşmış kişiler, az önce saydığım, ismini saydığım kişiler, Onlar şöyle diyor, bize bir hatırlatma yapıyor. Allah insanı kendisini bilinmesi için yarattıysa, insan diyor Allah'ın kelimeleridir, harfleridir, cümleleridir ve hatta ayetleridir, sureleridir diye ileriye de götürüyorlar konuyu. Eğer ben bir kınama yapacaksam, bu bir espri içerikli bir şey değilse, çünkü bunun bir de espritüel tarafı var, birbirimize şaka da yaparız. Burada şu da önemli, birbirimize şaka yaparken Allah onun şaka olduğunu biliyor zaten. Ve şaka frekansı da hani hakikaten de daha yumuşak bir frekans bakıldığında. Şakalaşmak ayrı bir şey. Yoksa şöyle hiç konuşamaz hale gelen tanıdıklarım vardı benim, işte cümlelerin kaderine döner bilmem ne, işte buna ihtiyacım var deme ona ihtiyaç sahibi haline dönersin gibi böyle bir lugat gelişmişti. Tehlikeli ayrı bir lugat gelişmişti. Bu öyle bir şey değil. Çünkü şakalaşacağız. Baktığımızda Peygamber Efendimiz de sahabeyle, sohbet arkadaşlarıyla şakalaşıyor. Onlar da Peygamberimizle şakalaşıyor. O şakalaşmada bir beden dili ve bir dil kullanılıyor yine. Öyle olsa Hazreti Peygamber anlatıldığı gibi, tuhaf insanların anlattığı gibi hiç gülmeyen, bir köşede oturan bir zat olarak tarif ediliyor. Öyle değil. Hayır, tam tersi şaka. Sahabe arasında şaka çok yaygın. Buna dair eserler var, sahih hadisler var. Şuraya geri gelelim. İnsan Allah'ın harflerinden, yani Esma-ül Hüsna'sıyla donanmış bir varlıktır. Ve bu Esma-ül Hüsna uyanmayı bekler onda. Onlar adeta uyandırılmayı bekler. Tapduk Emre Hazretleri'nin Yunus Emre Hazretlerine dediği, onlar uyuyor, hadi onları uyandıralım dediği şey, nefs-i emmareden sonraki işte levvame kısmındaki Allah lafzı celaliyle başlayan Esma-ül Hüsna'nın kişide ortaya çıkması. Yani buna Sufizm'de seyr-i sülûk diyorlar. Biz Allah'ın isimleriyle donatılmışsak bu isimler de yeryüzüne harfler, kelimeler ve cümleler olarak indiyse ve bu insan bedenine bir matematiksel denklem olarak kodlandıysa ki öyle ve enerjisel olarak da kodlandıysa, ben birini kınadığımda yaptığım şey varlığın varlığı kınaması olur. Birbirini izlemesi, birbirini görmesi, kendinden kendine seyretmesi gereken varlık görevimizden biz yine aynı isimlerle donatılmış ama bize göre eksiklik olarak adlettiğimiz bir kişiyi yargılamış ve eleştirmiş olur.
Olayın kadere dönmesi, olayın Allah katında artık başka bir boyuta çekilmesinin nedeni esmaların kendi aralarında artık bir mevzuya dönmesi. Allah bütün insanlarda, inanmayan insanlarda da esma ilahisini tecelli ediyor. Ama ariflere bakıyorsun, kınamayı gerçekleştirmiyorlar. Üç fiilde davranıyorlar. Sözle düzeltmeye çalışıyorlar, elle düzeltmeye çalışıyorlar ve kalben buğz ediyorlar. Yani Hazreti Peygamber'in tavsiyesini yapıyorlar. Şimdi burada da şu, hiçbir zaman hiçbir evliya pamuk dede değildir bu arada. Kötü bir şey gördüğünde söylemeyecek mi? Söyler. İyi bir şey gördüğünde övmeyecek mi? Över. Yani bu da böyle anekdot olsun diye burada söylüyorum. Çünkü öyle bir evliya modeli de çizilmeye başlanıyor ki bu adamlar da dağ başında hep oturmuş, hiç halkın arasına karışmamış, ağızlarına hiç kötü söz çıkmamış gibi anlatılıyor. Bu apayrı bir projenin insan modeli. Sistem istediğini yapsın, onlar istesini çıkartmasın. Sessiz bir toplum. Sinmiş bir toplum yaratmak. Buna göre de guru veya ermiş veya bilge tipler ortaya çıkartmak. Mesela bana konuşurken celallisin, bazen de sinkaflı konuşuyorsun derler. Bugüne kadar onların, bu lafları söyleyen kişilerin tanıyamayacağı kadar veli hazretle tanışmışımdır. Ve hepsi de son derece celalli, hepsi de son derece bayağı iyiye iyi, kötüye kötü diyen insanlar. Ve bunların hepsi hak dostuydu. O kalıp da bize empoze ediliyor. Yani dil üzerinden hareket, işte cümlelerimize dikkat edelim hareketi başka bir noktaya bizi taşıyor. Eğer bir eksikliği, bir yargıyı gördüğümde bu benim kaderimin içine, kader planımın içine dahil olmasını istemiyorsam, eleştirdiğimin haktan gayrı bir şey olmadığını bilmem lazım. Ve karşımdaki olan olay her neyse veya o kişi her kimse, bana benim içimdeki olayın ete kemiğe bürünmüş bir halini gösterdiğine iman ediyorsam eğer, ilk eksikliği kendimde fark etmeliyim. Yani benim imtihanım kendime bakmak olmalı. Büyüklerin içine dön, içine bak demesi burada. Her ne kadar klişeleştirilse de dön bir içine bak. Neyin yansıması o? Ama bize, yani bizi öyle bir toplumda büyüdük ki biz genelde egomuzun gelişmesine, yani sağlıklı ego denilen şeyin gelişmesine çok müsaade edilmeyen bir toplumda büyüdük biz. Hep başkaları değerliydi, biz geri planda. Bir değersizlik duygusuyla büyüdük.
İşte büyükler konuşurken susmamız gerekiyordu ya da uyarılıyorduk. Yani kısacası sebepler çok ama hani anlatılabilir. Kısacası biz değersizleştiren, kendisinde aşağılık kompleksi geliştirilen bireyler haline getirildik. Böyle olduğunda biz dedikoduyu, yargılamayı ve haset duygusunu farkında olmadan hayatımızda peynir ekmek gibi kullanmaya başladık. Çok normalize ettik yani bunları. Çünkü bizim ailelerimizde de bunu yapıyorlardı. Gördük. Çevremizde gördük. Herkes bunu çok sıradan bir şekilde yapıyordu. Herkes birbiri arkasından konuşabiliyordu. Yüzüne gelince dost olarak da davranabiliyordu. Mesela benim küçüklük travmalarımdan bir tanesi çok enteresandır. X bir komşumuz konuştu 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 o kişi hakkında. Sonra onunla yolda rastlaştıklarında canım cicim falan deyip sarmaşlalıp öpüştüler. Çocuk zihni için, temiz gönlü için benim için kafa allak bullak olmuştu. Çünkü onun anlattığı biçimiyle o gördüğü kişiyi ya dövmesi gerekiyordu ya onunla konuşmaması gerekiyordu. Ama hiçbir şey yokmuş gibi davrandı. Keza aynı şeyi o sarıldığı kişi de ona yapıyordur büyük ihtimal. Çünkü normalize edilmiş ilişki biçimleri, eleştirmek, yargılamak, haset duygusu, değersizlik. Çünkü birileri de çıkıp dememiş ki sen değersiz hissettiğin için bunları yapıyorsun dememiş. Yani diyenlere de çok biliyorsun demişler. Diyenler yine çıkmış. Yani tarihe baktığımızda birileri söylemiş bunu. Ama ilginç olan şu, inanç bağlamında söyleyecek olursak, gıybet mümin kardeşin etini çiğnemektir. Şimdi o zaman ne yaptığımızı bilmiyoruz demek. Ama şöyle bir çocukluğumuza bakalım hepimiz. Ama dedikodu yapma, haram diyenlerin hepsinin dedikodu yaptığını biliyoruz. Şimdi o zaman çelişki de var bizim kafamızda. Yani normalize edilmiş bir durum. Peki neden gıybet, bir mümin kardeşinin arkasından konuşmak, onun etini çiğnemek gibidir? Çünkü direkt onun nasıl söyleyeyim, misal alemindeki görüntüsü sen daha konuşmaya başladığın andan itibaren tam karşında. Sana cevap vermez ve sen dilinle negatif frekansında tabiri caizse onu dağlamış olur.
Hani bu sadece örnek teşkil etsin diye. Öyle midir, böyle midir? Öyle mi oluyor gerçekten falan. Yani yorum yazacak arkadaşların yazmasına gerek yok. Ben sadece örnek teşkil etsin diye söyledim. Yoksa etini çiğnemek gibidir demesi Peygamber Efendimizin çok realist bir gerçekten söz etmesi. Adeta o esnada onun etini çiğnemekten söz ediyor. Çok realist bir ifade bu. Yani burada aslında çok daha deruni bir durum söz konusu. Yani bu belki sonraki bablarda, sonraki fasıllarda konuşulacak bir şey olabilir. Biz kelimelerimizi seçerek mi konuşmalıyız yoksa akışına bırakmak mı gerekir? Zihnin sesi, şeytanın sesi olarak kabul görene kadar temkinli gitmek zorundayız. Ne zaman ki artık o kalbin sesi ve biz o kalbin sesinin etkisi altına girdik. Bu ne demek? Kişi dedikodu yapmak haramdır diyorsa dedikodu yoksa hayatında. Kişi negatif söz söylemekten kaçınıyorsa, dönüp kendisini bulacağı endişesiyle yaşıyorsa ve bundan dolayı da kendisinden daha yüce bir varlığa sığınmaya ihtiyaç hissediyorsa, yani imanı artıyorsa, o zaman ne oluyor? Konuşan zihnin sesi daha çok yargılamayı, eleştirmeyi, kınamayı, haset etmeyi telkin ederken burada tam tersi yasaklar var, bunları bunları yapmama hali var. O zaman konuşmamıza çok dikkat etmemiz gerekmiyor. Çünkü o zaman otomatikman konuşacağımız şeyler seçilerek çıkıyor. Yani özel bir dil bulmama gerekmiyor benim. Dilin bir sınırı var çünkü. Ama konuşan zihinde dilin bir sınırı yok. Kısacası imanlı bir dilin şeriatı var. Uyması gereken kuralları var. O yüzden akışına bırakıp konuşabilir. Çünkü onun ağzından negatif bir şey çıkmaz. Ama burada da şu komik sahnelerle, komedi adı altında ajitasyon yapılan sahnelerle bozdular ya bizim dünyamızı. Türk filmlerinde zengin, ev sahibi, hacı ve takkeli amcaydı. Ve yokluk zamanında ne yapıyordu? Zam yapıyordu o amca. Ve Allah'ın verdiği nefesi boş harcamayalım gibi laflar söylüyordu. Yani bu sefer ne oluyor? Şimdi dilin şeriatı var. O hep işte hakkı, hakikati konuşur dediğimizde şöyle şeyler yazılabilir. Olur mu hocam ya? Bizim burada bir hoca var. Yani bu adam ona buna bela okuyor, onu bunu yargılıyor diyebilirler. Onlardan söz etmiyoruz. Onlar zaten zihnin sesinin etkisi altındaki tipler.
Biz burada gerçekten kalbin sesi akışta mı olmalı? Kural yani o kişinin dil sınırları içerisinde o dilin sınırlarını kabul ettiyse tabii ki de akışında konuşacak zaten. Yani işte ben ders anlatacağım. Çok nadir kağıda bakarım. Çünkü dilimin sınırını biliyorum ben. Ne tarafa gideceğini biliyorum. Daha öteye gitmek isterse de durdurabiliyorum. Çünkü sınırı da aşmamak lazım. Yani haddi aşmamak lazım. Bizim sözle, sözcüklerle ne yaptığımızın bir kere farkında olmamız lazım. Biz sözcüklerle ne yapıyoruz? Bu evrende bir cızırtı bırakmaya mı çalışıyoruz? Yoksa bu gök kubbede baki bir seda mı oluşturmaya çalışıyoruz? Çünkü şu, Berat Kandili zamanında kitabı sağ elinden verilecekler, sol elinden verilecekler diye ifade var. Malum biliyorsun yani. Şimdi benim bütün sözlerim bu alemde hay ve dir olarak duruyor. Bu bilimsel olarak da kanıtlanabiliyor artık. Hatta buna dair de peygamberin sesini bulmaya çalışan bir güruh da var yani. Eğer benim bütün seslerim, konuşmalarım bu alemde bir mikroçipin içinde duruyorsa, hani somutlaştıralım, espri de yapayım. O zaman o benim hadi o gün oku kitabını dediğinde bana verilecek dosya benim konuşmalarım. Ya cızırtı dosyası geçecek, sol taraftan verilecek, ya gök kubbede hoş sada bırakılan o dosya verilecek, sağdan verilecek. Harfler, sözler insana şahitlik yapacak. Hepsi ip gibi dizilecek karşısına. Bazıları diyecek ki bazı cümleler bunu demek istememişti ama ben çıktım. Şahitlik edecek. Bazıları diyecek ki bunu kasten ve bilerek söyledi. Bazıları diyecek ki ben sırrım, sırrı da ifşa etti ama Rabbim seni sevdiği için işte ifşa etti. Yani hak ses, batıl ses, işte nefs sesi vesaire neyse o birçok ismi. Onların hepsi bize şahitlik edecek. Şimdi şahitlik edecekse, kaderime de dönüyorsa, hayatımda çok farklı boyutlara da beni taşıyorsa, o zaman söze, kelimelere ve kendime bu bağlamda nasıl bakmam lazım? Ben harfler dizimi olarak kendime bakmam lazım.